Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar. on üç Mayıs. Abi arılığımızdayız her zamanki gibi. Şimdi güzel bir arıyı kontrol ederken şey gördüm. Meme gördüm. Şimdi ona bir kovan hazırlayacağım. O memeyi, memeli çıtayı oraya vereceğim. Tabi buralardan da arı almamız lazım. <coughs> Havada rüzgarlı, iyi rüzgar var. Ana arıyı almayalım da arı sirkeleyeceğim. Mesela bu çıtayı sirkeleyebilirim. Tabi ana arının olup olmadığına da dikkat edin arkadaşlar. Çünkü ana arı burada yoktu. Ana arıyı şimdi bulmam lazım. Güzel bir tek meme vardı. üç dört tane meme olsa zaten şey yapmam. Uğraşmam. Bir tek meme. Bir tek meme olduğu için mecbur uğraşıyoruz. Şimdi tabi burada şeye bakıyorum. Ben ana arının olup olmadığına bakıyorum. Sirkelediğim çıtada olmasın. Ki baktım orada yoktu. Ama yine görelim, emin olalım iyice.
Bu çıtada olabilir ana arı. Ay maşallah, süt komple yumurta atmış arkadaşlar. Havalar ısındı. Biraz önce çekim yapıyordum. Haliyle şey oldu. Durmuş. Sıcak olduğundan duruyor. Aşırı sıcaktan durdu diyor. Belki şimdi yine durmuştur. Boşu boşuna konuşuyorumdur. Burada da göremedim ana arıyı. Ay maşallah, ne kadar ağır bir çıtaymış ya. Evet, bu çıtada. Ana arı bu çıtada. Bir de rüzgarlı hava arkadaşlar yani. Bir de çok sıcak. Nasıl yaptığımı da göstereyim size şöyle. İnşallah durmamıştır. Bakın orada arıyı sirkeledim. <clears throat> Bakın bu alttaki meme oğul memesi. Ligustica ırkı. Biraz önce anasını çekmiştik. Öbür çıtadaydı. İnşallah buraya geçmemiştir. Öf, burada yok. Tamam, bu ballı kovanı.
Şimdi önüne de arı sirkeledik ya arkadaşlar. Bir tane böyle ballı polenli veriyorum ki sıkıntı yaşamasınlar. Bunu da öbür kovana vereceğim. İşte aldığım o kovana veriyorum geri. Yani orada bir tane meme vardı, o gördüğünüz meme. O meme için bu kadar işlem yaptım. Esasında onu da yanlış yere mi koyduk ya? Neyse. Kalın sağlıcakla arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Yani bu şekilde bir de bölme yapmış olduk. O arılar girecek. Şimdi dumanı arkadan şöyle bir verdim mi? Onlar girerler. Girişleri daha da hızlanır hiç olmazsa. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bakın nasıl giriyorlar arılar. Buradan gözüküyor herhalde. Bir de şöyle yakın çekim yapayım. Şöyle iki çıta. Bu şekilde arkadaşlar. Yani oradaki o Likustikanın memesini değerlendirmiş olduk. Bir tek meme yapmışlar. Onu da bu şekilde değerlendirdik. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet.